Sevgili yarışseverler, değerli izleyenler, 5 Mayıs Cuma günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda toplam 9 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve bu koşularda start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Bye Bye Gogo Yunus Yalvan'la 4 Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da. 400'ü 29, son 200'ü 14.6 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. Sıradaki görüntümüz 2 numaralı Peter Parker isimli safkana ait. 30 Nisan'da Kaan Can Gökçe ile İstanbul'da iç pistte çalıştı Peter Parker. 1200'ü 1.16.2, 1003 424.7 oldu. 4 numaralı Guest of Honor Mehmet Sav'la 3 Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da iç pistte. Guest of Honor'ın 853.8, 426.2 oldu. 5 numaralı Vertigo Ramazan Arslan'la 3 Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da. Bu safkanın 637, 424 olan yarış galobu geliyor ekranlarınıza. 4 numaralı Tefo Bey Mustafa Gündüzeli ile 1 Mayıs'ta İstanbul'da iç pistte çalıştı. 849, 423,5 oldu. 2 numaralı Fuat Aga Maksat Yazberdiyev idaresinde 2 Mayıs'ta İstanbul'da iç pistte çalıştı. 859, 428.2 oldu. 3 numaralı Kapriz Halil İbrahim Yıldırım'la 3 Mayıs'ta çalıştı Ankara'da. 642, 427.7 oldu. 5 numaralı Eda Yap Güven Gökçe ile 28 Nisan'da İstanbul'da 642, 428 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 7 numaralı Başaydın Yılmaz Öztaş'la 3 Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da. 642.4, son 400'ü 27.8 oldu. Dışta 8 numaralı Çerdiğin, içte ise Can Gündüz var. Furkan Him'le 3 Mayıs'ta Bursa'da Çerdiğin isimli safkanın 856.7, 427.8 oldu.
10 numaralı Mavi Sakal Ufuk Bilik'le 4 Mayıs'ta İstanbul'da iç pistte bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 11 numaralı Hasan'ım Yusuf Taş'la 3 Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da 855.2 426.8 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Arakaska Mehmet Sav'la 30 Nisan'da çalıştı İstanbul'da iç pistte 637 son 400'ü 24.5 oldu. 3 numaralı Kando 3 Mayıs'ta İstanbul'da iç pistte çalıştı. 425.5 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. İçteki safkan 4 numaralı Stone Age Maksat Yazberdiyev idaresinde 30 Nisan tarihinde İstanbul'da iç pistte çalıştı. Stone Age'in 850.8 425 oldu. 5 numaralı Sugar Ray Sefer Demir'le 4 Mayıs'ta İstanbul'da bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 6 numaralı Velax Gökmen Gökçe ile 3 Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da 423.2 olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. 8 numaralı Bright Ramazan Arslan'la 4 Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da 422.8 son 200'ü 11.3 oldu. 9 numaralı Miss Emilia Aydın Gönültaş'la 3 Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da 637.4 son 400'ü 24 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 10 numaralı Nikolika Rasim Özkan'la 30 Nisan'da çalıştı İstanbul'da içteki safkandı. İç pistte 800'ü 49.8 400'ü 25.5 oldu. 11 numaralı Prenses Diana İbrahim Kaya ile 4 Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da 427 son 200'ü 12.6 oldu. 2 numaralı Edgar ekranlarımıza geliyor. Ramazan Arslan'la 2 Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da 1003.5 425 olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 3 numaralı Fire Sign Cumali Avli ile 3 Mayıs'ta çalıştı Ankara'da iç pistte 644 428.5 oldu.
4 numaralı Gracias Senior Ömer Ceviz'le 3 Mayıs'ta İstanbul'da iç pistte yapmış olduğu 637, 424 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 5 numaralı No Name Hero Cumali Avli ile 3 Mayıs'ta Ankara'da 852.7, son 400'ü 25.8 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. Önde olan 6 numaralı Prince of Danger Uğur Aydilek'le 30 Nisan'da Bursa'da çalıştı. Arkasında Summer Soul var. 1200'ü 1.17.5, 1004 425.5 oldu. 1 numaralı Joe Winger Halil İbrahim Yıldırım'la 2 Mayıs'ta çalıştı Ankara'da. 800'ü 49.3, 400'ü 24.5 oldu. 2 numaralı Çiki San Aydın Gönültaş'ta 3 Mayıs'ta İstanbul'da iç pistte çalıştı. Çiki San'ın 800'ü 48.5, 424 olan yarış galobu geliyor ekranlarınıza. 4 numaralı Gökhan Babam Cengiz Aydoğan'la 3 Mayıs'ta çalıştı Ankara'da. 639, 425.5 oldu. 5 numaralı Silent Wave dışta önde olan safkandı. Sirius Black ise içte arkada. Müslüm Örtünç'le 30 Nisan'da Ankara'da Silent Wave'in 1002 400'ü 24.9 oldu. 1 numaralı Kıyıcı Menduh Çardaklı'yla 30 Nisan'da çalıştı. Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda 1200'ü 1.27.2, 1000'i 11.7 ve son 400'ü 28.8 oldu. 2 numaralı Berkalp Necdet Tuncer'le 2 Mayıs'ta çalıştı Ankara'da. 800'ü 1.01.4, son 400'ü 31 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. Dışta 3 numaralı Özgün Stone, içte ise Hükümhan var. Bektaş Savla 30 Nisan'da İstanbul'da Özgün Stone'un 1200'ü 1.23.8, 1009, son 400'ü 27.3 oldu. 4 numaralı Yiğit Kardeş Mehmet Salih Çelik'le 3 Mayıs'ta Ankara'da iç pistte çalıştı. 856.3, 400'ü 27.8 oldu. 6 numaralı Köçek Sezer Çelik'le 3 Mayıs'ta Bursa'da 645.2, 428.8'lik bir dereceyle idman pistinden ayrıldı.
5 numaralı Cengavertay İbrahim Baguş'la 3 Mayıs'ta çalıştı Bursa'da, 429 olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. İçte 7 numaralı Hüküman, dışta ise 8. koşuda start alan 3 numaralı Özgün Stone var. Kaan Can Gökçe ile 1201 23.8, 1009 427.3 oldu, 30 Nisan'da çalıştı. 9 numaralı Kızıltay Erhan Soykuvvet'le 1 Mayıs'ta İstanbul'da 641 426.4 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 10 numaralı Ulu Derya Mahsun Demirbaş'la 30 Nisan'da çalıştı Bursa'da. Ulu Derya'nın 1011.8 428.9 olan galobunu izliyorsunuz. 11 numaralı Uysal Kız Mehmet Sav'la 30 Nisan'da çalıştı İstanbul'da iç pistte 857 428 oldu. 12 numaralı Canoğlum Yunus Yalvan'la 1 Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da 1007.5 425.5 olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. Sevgili yarışseverler, İstanbul İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.